Şimdi aslında Galatasaray'a hangi Arda'nın istendiği çok önemli.
Değil mi böyle bir dönemde?
Hagi nasıl geldi Galatasaray'a? Taffarel nasıl geldi Galatasaray'a? Arda bunlardan aşağı mı futbolcu kalitesi olarak?
E
Ona niye bir şans daha vermiyor Galatasaray?
Abi dört senedir doğru dürüst futbol oynamıyor Arda ya.
İşte bunlar oynuyorlar mıydı? Futbolu bırakmış vaziyette geldiler. Bir Arda'dan çok yaşlı gelen Hagi de, Popescu da, Taffarel de.
Sen şimdi bu haftaki Galatasaray'da bir oyuncu çıkarıp Arda'yı koyar mısın Galatasaray takımına?
Ya ne dediğimi anlamıyorsun ki sen.
Ben anlıyorum abi.
Teknik değil.
Hayır anlamıyorsun abi. Bugünkü Arda'yı konuşmuyoruz. Atletico Madrid'den Barcelona'ya giden Arda'yı konuşuyoruz. O Arda'yı Fatih Terim geri getirmek istiyor. Barcelona'dan, İspanya'dan, İtalya'dan kovulan Hagi'yi, Popescu'yu nasıl yıldız yaptı, göklere çıkardıysa bu şansı hem kendine vermek istiyor hem Arda'ya vermek istiyor.
Bu Arda'yı nasıl oynatacaksın Galatasaray'da?
Abi sizin anlamaya niyeti olmayan oku. Seyirci beni anladı. Bu kadar.
Bahara kaldı.
Geceleri çıkarsanız bilmem nerenin magazinlerine oynayamazsınız. Bu kadar basit.
Derhal kellesi getirmeli. Hiçbir genç adama ikinci şansı vermeyin.
Genç adam mı?
Genç adam tabii. Kaç yaşında?
Kaç yaşında?
otuz, otuz bir.
Bu kadar gençlik düşmanı olmayın ya. Ben seksen yaşında bu program yapıyorum. Ben seksen yaşında bu program yapıyorum.
Aç.
Ee, öyle yok abi.
Durduğun yerde yapıyorsun abi.
Fatih Terim gibi bir adam, kendini ispat etmiş bir adam, ben Arda'ya bir şans daha tanıyorum diyorsa ona hayır demek Galatasaray'a fitne sokmaktır.
otuz iki. Hacı geldiğinde kaç yaşındaydı?
Sen
otuz bir.
Ya Arda'dan ufaktı yani geldi.
sadece Arda konusuna sadece futbol değerleriyle bakmıyoruz. Sosyal değerlerle de bakıyoruz.
Bak hala bana eskiyi anlatıyorsun.
Buradan şey aldı. Bak abi eski dediğin geçen sene ya.
Geldiği Arda, Arda iki bin yirmi, Arda iki bin yirmiye kadar olan Arda, Arda iki bin yirmiye ben bir şans daha vermek istiyorum diyor.
Yani kişiliği beş dakikada değişti mi adamın yani?
Evet. Şimdi Fatih Terim ama şimdi Fatih Terim
Bak hala dinlemiyorsun ya.
Abi nasıl dinlemiyorum?
Yani vallahi dinleme anlama kabiliyeti yok ya.
Sen beni dinlemiyorsun ya.
Geçmişi bırak. Geçmişte kanlı katil anasını babasını da doğramış Arda diyelim. Arda iki bin yirmi Fatih Terim diyor ki ben bu Arda'ya bir şans daha vermek istiyorum.
şu anda ona bir şans daha verelim diyor.
Para istemiyor, pul istemiyor, transfer ücreti istemiyor. Üç kuruş çıksa Galatasaray'ın cebinden. Hayır hiçbir şey yok ya. Barcelona'da oynamış bir adam bedavaya Galatasaray'a geliyor ve diyor ki bana bir şans daha verir misiniz? Mustafa Cengiz cevap ver bakalım bana. Bu soruya cevap ver. Kamera istiyorsan göndereyim ama sadece bu soruyu. Laf gevezeliği yapma.
Diyor sorusuna yanıt arıyoruz.
Kimin yerine oynayacak? Soru soruyorum.
Kimin yerine şimdi bak hala dinlemiyorsunuz oğlum.
Belki de hiç oynamıyor.
Dinlemiyorsunuz abi. Sizin dinleme yeteneğiniz yok. Ya bu takımın canına okuyayım ben.
Ben de diyorum ki
Bu takımdaki herkesin yerine ben oynarım.
Hı.
Tabii. Bu takımdan bana söylesene seyretmesi bana zevk veriyor diye.
Bunu uzatmıyorum.
Ömer Bayram'ın yerine falan oynayacak. Koşacak o kadar top götürüp getirecek.
Ömer Bayram'ı seyretmek sana zevk veriyor mu? Şu takımda bir tane Can Bartu var mı?
Sormak var.
Bir tane Lefter Küçükandonyadis mi?
Onu nereden bulacaksın abi zaten?
Bunlar büyük mü? Baba Recep var mı?
Nereden bulacaksın abi onları?
İşte Arda, işte Arda.
Onları? Hangisi?
Olursa.
Ya Barcelona'da ne oynadı abi bana söyler misin?
Ya olmaz ha. <laughs>
Barcelona'ya neye gitti sen onu söylesene.
Atletico
Ben biliyorum.
Barcelona havadan adam alıyor öyle mi?
Madrid'deki oyununu dikkat çekiyor.
Hayır, yok.
Tamam
Ya bu konuyu konuş.
Bak,
tamam uzatmayalım.
Bu konuyu kapat.
bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Sakin
Bitti abi. Bu
Barcelona'nın sponsoru
olun.
konu bitti.
kim oldu?
Bu konu bitti.
Terim de olayı kabul.
Kapat bu konuyu artık.
Tamam peki.
Bitti. Galatasaray kapandı abi.
Başka da bu.